Buğra Kavuncu kimdir dediler. Buğra Kavuncu'nun Enver Altaylı ile işte olan ilişkilerine bakıldı. Eski ilişkilerine bakıldı. İş hayatına bakıldı. Ama sonuç itibariyle Ümit Özdağ'ın çok ciddi iddiaları var. Tabii bunu ikiye ayırmak lazım galiba Sayın Gülerce. Ümit Özdağ neden bugüne kadar sustu ayrı bir soru. Hem de ikinci soruda Buğra Kavuncu hakkındaki FETÖ'cü iddiaları İYİ Parti'yi nasıl bir konuma getirir sizce?
Şimdi bu krizi derinleştiren bir açıklama daha var. Onu da hatırlatalım da önceki gün o da geldi. İYİ Parti eski milletvekili ve şu an bağımsız Balıkesir bağımsız milletvekili olan İsmail Ok da İYİ Parti eski Genel Başkan Yardımcısı Hasan Seymen'in Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Joe Biden ile daha önce görüştüğünü ve Sorosçu olduğunu iddia ediyor ve benim dediklerim doğru değilse ben milletvekilliğinden istifa edeceğim diyor.
İstifa ederim diyor.
Bu da çok, çünkü neden Joe Biden'la ilgili bu söz çok önemli?
Neden görüşür?
Çünkü Joe Biden'ın ne sözü geldi gündeme?
Muhalefeti birleştireceğiz ve Erdoğan'ı devireceğiz.
Muhalefetle doğrudan temas kurup onları cesaretlendirmemiz, desteklememiz lazım dedi.
Tabii burada Meral Akşener'in de cümleleri var. Onu da hatırlatalım mı, sonra mı hatırlatalım? İstiyorsanız o konuya bir girizgah yapın. Sonra Meral Akşener'in Ümit Özdağ neler söylediğini konuşuruz.
Yo, bir defa Ümit Özdağ'ın özetle ne söylediğini
Hı hı. Hem Buğra Kavuncu'dan.
Ahmet Hakan'ın programında. Şimdi kimisi de diyor ki ya, Ahmet Hakan yaptı yapacağını diyor. <laughs> Tek başına çıkardı ya. Ahmet Hakan'ın ne kabahati var? Çıkardıysa ne diyeceğini biliyor muydu?
Yani
Şimdi Ahmet Hakan'ın programında CNN Türk'te tarafsız bölgede 3 şey söyledi Özdağ. Bomba gibi düştü dedik ya. Bir, Koray Aydın Meral Akşener kadar güçlü diyor. Eş başkan gibi diyor.
eş başkan gibi diyor.
Dün Koray Aydın bir yerde neler neler söyledi o da. Ümit Özdağ'a. Biraz da başka bir muhalife daha söyledi. İkinci söylediği Ümit Özdağ'ın İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu FETÖ'cü diyor. Enver Altaylı'nın yeğeni diyor. Şimdi Enver Altaylı işin içine girince tabii olay çok değişiyor.
Bambaşka bir boyut oldu.
Enver Altaylı'nın şu anda yargılaması devam ediyor. 3 yıldan beri tutuklu, 2017'den beri. FETÖ'cü bir MİT mensubunu yurt dışına kaçırmak üzereyken
Onun da görüntülerini çevirin arkadaşlar, Enver Altaylı'nın bir görmüş olsun izleyici de.
evet, yakalandı havaalanında ve derinleştikçe bugün bir haber vardı yine gazetelerde, sabah baktım.
ByLock yazışmalarında Enver Altaylı'nın Pensilvanya'da Fethullah Gülen'le görüşmesine dair ifadeler var. Yani bu iş sarpa sarıyor. Bence İYİ Parti FETÖ'ye dolandı şu anda. Yani bu iş böyle gittikçe gittikçe baştan söyleyelim, böyle geçiştirilecek bir şey değil.
Değil. Değil.
Evet, üçüncü söylediği de CHP ile ittifak yapmamamızı söyledim diyor. HDP ile biz yan yana gelemeyiz. Onun için Iğdır'da ve Kars'ta MHP'yi desteklediğimizi açıklayalım dedim diyor. MHP'yi de desteklemediğimiz için Kars'ta HDP kazandı. Şimdi senin sorun yerini buldu. Ya o zaman söylediklerini daha sonra HDP kazanınca Kars'ı niye çıkıp söylemedin?
İstanbul'da İmamoğlu'na HDP ile birlikte işbirliği yapmadı mı? O zaman niye sadece Iğdır olarak özetliyorsun meseleyi?
Şimdi İYİ Partililerin iddia ettiği bir şeyde haklılık payı var. Yani şu anda bir operasyon çekiliyor İYİ Parti'ye. Onu kabul etmemiz lazım. Neden?
Ama yani İYİ Parti İstanbul Milletvekili bunu söylüyorsa kimsenin de yapacak bir şey yok. Kendi parti içinden yani.
Ya, ama işte bir operasyon çekiliyorsa operasyon neden çekiliyor, kim çekiyor? Bu soru çok önemli.
Evet.
Bunu başlık olarak kenarda tutalım şimdi. Gelelim İYİ Parti'de bunlar neden oldu? Ben şimdi bir analiz yapayım istiyorum.
Lütfen.
Birincisi İYİ Parti, Davutoğlu'nun Gelecek Partisi, Ali Babacan'ın Deva Partisi, Abdullah Gül'le beraber bunlar temeli olmayan siyasi çabalardır. Parti bile demiyorum ben. Çaba. Temeli neden yok? Bakın bu üç parti de, İYİ Parti'de, Deva'da, Gelecek Partisi de sadece Erdoğan düşmanlığı, kin ve nefreti üzerine kurulmuş partiler. Yani bunların Türkiye'nin problemleriyle ilgili ha ya işte bak biz bunu duymak istiyorduk diye söyleyebileceğimiz bir projesi, planı, vaadi var mı? Yok. Çıkıyor Davutoğlu, çıkıyor Babacan. İnsan biraz sıkılır ya. Utanır hatta. Ya siz Sayın Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde, Cumhurbaşkanlığı döneminde nerelere geldiniz? Hele Davutoğlu 2 sene başbakanlık yaptı ya. Şimdi nefretten gözü dönmüş, nevri dönmüş. Neler neler söylüyor ya. Ayıptır ya. Yakışmaz. Ha, onun için sizin partilerinizin bir geleceği yok. İyi Parti'nin diyor. Çünkü Erdoğan'ı devirmek üzere kurulmuş siyasi teşekküller bunlar. Bir. İkincisi, bunlar FETÖ'ye dolandılar. Üçü de. Yani Yakalarını kurtaramazlar FETÖ ile irtibatlardan. Her geçen gün, her geçen ay göreceksiniz. Bu azalmayacaktır, artacaktır. Nasıl CHP ile Kılıçdaroğlu ile FETÖ ilişkileri baştan bir iki biz konuştuk değil mi? Sonra Amerika'ya gitmeler, Amerika'dan gelmeler, tiyatroydu falan demeler, kontrollü darbedir demeler, Fethullah Gülen için mazlumun yanında olmayacağız da kimin yanında olacağız demeler Kılıçdaroğlu'ndan. Bak gittikçe ne oluyor? Bu irtibatlar daha da kuvvetleniyor. Üçüncüsü, bir siyasi partinin iktidar olabilmesi için bir liderinin olması lazım Türker Bey. Lider, lider. Lider dediğiniz öyle sokaktan geçerken gel bakalım şuraya çağrılan birisi değildir. Gel bakalım Muharrem, öyle lider olmaz. Şimdi dolaşıyor memleket hareketi. Ne hareketi ya? 10 kişi 20 kişi toplanıyor ama hala şöyle diyor ya, konjonktür diyor, bir alabora olursa diyor o esnada belki ben ayakta kalırım diyor Muharrem İnce. Kılıçdaroğlu bir lider mi? 7 defa yenilmiş, pardon 9 defa yenilmiş, 7 defa seçilmiş.
Lider olsa Cumhurbaşkanı aday olur.
Lidere bak, hizaya gel. Böyle lider olur mu? Ne dedi? Ne de biz bu hafta şey almadık artık, mizah konusu yapmadık yani. Her hafta bir mizah konusu çıkıyor. İskambil kağıdıyla
Ya biz sıkıldık artık o mizah şeyinden. Yani o bıkmadı.
yok, haftaya boş geçmeyiz görürsün. <laughs> Kılıçdaroğlu'ndan lider olmaz. Lider karizması olan, kitlelerde heyecan uyandıran, kitleleri sürekleyen, kitlelerle arasında gönül bağı kurulabilen çok rahatlıkla ona lider denilir. Yani lider bambaşka bir şey. Lider yetişmiyor ki yani. Bir defa Allah vergisi bir şey. Ya insanlar onu görünce adam diyor ki şimdi Erdoğan için senin yürüyüşüne kurban diyor. Ya sevecek bir yer bulmuş yani. İşte binine çıkıyor sana çorap ördüm diyor. O bayraktar senin damadın mı diyor. Onu bir öpsene benim adıma diyor. Dün Kayseri'de.
Dün Kayseri'de evet.
Bunlar gönül bağı olan şeyler. Şimdi Kılıçdaroğlu'nda böyle bir liderlik karizması, pırıltısı, vasfı görüyor musunuz? Yok. Abdullah Gül'de görüyor musunuz? 7 sene Cumhurbaşkanlığı yaptı. Bence yani %1 belki görüyordur o da iteklemeyle. 7 sene Cumhurbaşkanlığı yapacaksınız ülkede de bir lider vasfı sergileyemeyeceksiniz. Hep sessiz kalacaksınız sütre gerisinde. Çık deyince çıkacaksınız. Aday olmanız için her tarafı yoklayacaksınız. Sağlamsa lassa diye bir şey var. Yani iyice sağlam olacak her taraf. O zaman Abdullah Gül aday olacak. Bir liderlik vasfı ben şahsen görmüyorum. Davutoğlu'nda görüyor musunuz? Kim görüyor ya? Yani yüzündeki ifade bile o kadar itici ki yani.
Yani sevmek isteseniz bile sevemezsiniz. Ali Babacan bir heyecan uyandırıyor mu? Çıksın bakayım meydanda bir mikrofonla konuşsun bakayım. Ha işte aradığımız lider diyen var mı? Onun için bakın bu partiler, Meral Akşener. Meral Akşener'i de
Ama İYİ Parti bunlara nazaran daha yüksek oy almış ve alma potansiyeli olan bir parti. %10 oy aldı. Buna rağmen böyle şeylerin yaşanması ilginç değil mi?
şimdi o oy almasını MHP'den kopan oylar var. CHP'nin milli ve yerli olay mayışına karşılık burada milli yerli söylem var ara sıra.
İYİ Parti oy verenler var.
Bir de yani pasta geniş. Yani Akşener'in partisi gibi bir partiye %10'luk bir dilim çıkabilir. Ama bundan sonra ne olur?
Ama bundan sonra ne olacak?
Şimdi partiyi kurarsınız da etkilerle, yetkilerle nereye kadar gider? İşte şu anda çorap söküğü gibi bence başladı. Ben Meral Akşener'de de bir liderlik vasfı göremiyorum. Yani bazen böyle lider,
Daha önce istifa edip geri gelmesi mesela çok şüphe uyandırdı herkeste.
ya lidermiş gibi davranan böyle sesini yükseltiyor ya, ben orada çok kopuyorum ya. Ya bir bayana da böyle yani ağzını açıp gözünü böyle bağıra bağıra konuşması da yani hiç liderlik şeyi intiba vermiyor. Bir bayan liderliğini böyle ispatlamaya çalışmamalı. Yani şart mı yani bağırıp çağırmak? Velhasıl bunların böyle üç tane önemli iktidar olamayacaklarına dair değerlendirmem var. Dördüncüsü de şu: siyaset bütün dünyada Türker Bey gayri insani bir zeminde duruyor. Ben bazılarına diyordum, girdim çıktım ya siyasete, 3 sene fiili siyaset yaptım. Diyorum ki birisine, sen çok iyi bir insansın, çok dostun var değil mi? Bunları kaybetmek istiyorsan siyasete gir. Dost kaybetmek, kalleşliğe uğramak, arkadan hançerlemek. Şimdi Allah rahmet eylesin, benimle birlikte milletvekili olan ağabeyin ismini vermeyeyim de hanımı, ben o zaman milletvekili adayı olduğumda İstanbul 1. bölgeden 33 yaşındaydım. Bir gün bana nasihat etti. Dedi ki, bak Hüseyin Bey dedi, sen dedi çok gençsin dedi. İsmini söyledi işte, abin dedi. Bu siyasetin içinde 25 senedir uğraşıyor. Şu anda milletvekili olacak ihtimal dedi, seçilecek yerde. Ama dedi bugüne kadar dedi 6 defa bıçaklandı dedi.
Engellendi, kalleşliğe uğradı. Bak dedi, sana dedi nasihat edeyim dedi. Eğer seni dedi bıçaklarlarsa siyasette, önünü keserlerse sakın bağırıp çağırıp ortalığı ayağa kaldırmaya kalkma dedi.
Evet.
Yanında dedi cebinde bir tampon bulunsun dedi. Nereden dedi yaralanmışsan tamponu basarsın hiç de renk vermezsin dedi. Siyasette 6 defa bıçaklanmış, 60 küsur yaşında milletvekili olmuştu. Şimdi diyeceğim şey şu: kalleşlik, vefasızlık. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın uğradığı vefasızlığa acaba hangi siyasetçi bu çapta uğramıştır? Bak Ecevit de çok vefasızlık gördü. Demirel de çok vefasızlık gördü.
Özal.
Özal çok vefasızlık gördü. İyi hatırlattın. Çankaya Köşkü'nde Cumhurbaşkanı olarak Özal tek başına kaldı ya.
Evet.
Söylemeyeceğim kimler onu yalnız bıraktı. Vefasızlığa çok uğramışlardır. Siyasetin doğasında var İYİ Parti'nin başına gelenler. İhtiras orada. Menfaat peşinde koşma orada. İstisnalar kaideyi bozmaz.
Meral Akşener ama diyor ki yani Ümit Özdağ yalancılıkla suçluyor. Böyle bir şeyin de geçmediğini söylüyor. Bir izleyelim dilerseniz. Sayın Akşener.
İzleyelim de siyasetin doğasında yalan söylemek de vardır.
<laughs> Evet.
İzleyelim.
Peki bir izleyelim, bakın neler söyledi Meral Akşener.
Yani biz partimize bir saldırının olacağını bekliyorduk elbette. Hür iradeleriyle partimizde, yönetimde, milletvekilliği görevlerinde bulunan bütün arkadaşlarımızın hür iradeleriyle fikirlerini söylemelerinin çok önemli olduğunu ve partimize zenginlik kattığına inanıyorum. Şimdi bakacağız duruma.
Peki efendim, HDP ile yakınlaştığını söyledi partinin Ümit Özdağ yine saygı.
Evet, yeter. O çok büyük bir yalandır. Yalancıdır bunu söyleyen. Tamam, sağ ol.
Şimdi gelelim.
HDP ile yakınlaşmaya hem yalan diyor hem de Ümit Özdağ yalancı diyor.
Evet. Şimdi
Yani İYİ Parti HDP ile yakınlaşmadı mı Sayın Gülerce?
İYİ Parti'nin ve diğer partilerin PKK, HDP ve FETÖ konusunda baş ağrısı bitmez dedik ya, hatırlatma yapalım.
Evet, ayaklarına dolanıyor şimdi.
Evet, dolanıyor. Şimdi Selahattin Demirtaş Edirne cezaevinden ya eşimi de alsam da bir Akşener'e kahvaltıya gitsek çat kapı dediği zaman Akşener, bir dakika Selahattin Bey, biz sizi PKK'nın yanında konumlandırıyoruz.
Edirne cezaevinde.
Öyle dememiş miydi? Bir televizyon programında
Evet, 40'a katıldığında öyle demişti.
HDP'yi nerede konumlandırıyorsunuz dendiğinde neydi? PKK'nın yanında. Biz sizi PKK'nın yanında konumlandırıyoruz. Ben söylediğim sözü geri almam. Lafımı çiğnemem.
Diyeceğine ne demek dedi ya, zaten dedi Güneydoğu'da dedi böyle bir gelenek vardır dedi. Kanlısı bile olsa dedi eve geleni dedi geri çevirmezler dedi.
Geçelim. O vardı değil mi arkadaşlar Meral Akşener'in cevabı?
Kan davası biliyor. Varsa bakın şimdi tam yeri geldi yani. Hatırlatalım onu.
Yani tam madem öyle HDP ile yakınlaşmadık, o bir yalan diyorsa Meral Akşener'in Selahattin Demirtaş'a verdiği cevap.
Evet.
İsmail Küçükkaya ile konuşmuş. Buyurun izleyelim.
Bu ne demek? Selahattin Demirtaş buyur gel demek değil mi?
E tabi yani bu açık açık onu söylüyor.
Daveti kabul ediyor. Evet. Yani bakınız HDP ile HDP ki mecliste varsa arkadaşlar onu da bak koysunlar. Yüzlerine karşı HDP'li milletvekili Fatma Kurtulan neler demişti bu İYİ Partililere mecliste?
Fatma Kurtulan. Ya. İzleyelim, hatırlayalım.
Meclis çatısı altında.
Meclis çatısı altında HDP'li Fatma Kurtulan'ın İYİ Partililere söyledikleri. Sözler çok sert, çok ağır.
En güzeli de ne diyeceksiniz buna lafına tek bir İYİ Partili cevap veremedi. Belki fısıltı halinde bir şey denmişlerdir, kamuoyu onu duymadı. Ne diyeceksiniz? Yüzünüze söylüyor. Ya siyaseti biraz da onurla yapmak lazım. Ya. Oradan biri kalkıp ne diyorsun sen be? Biz İYİ Partiyiz falan diyebildiler mi? Şimdi sözcüsü de ya tam onu söyleyecektim.
Yavuz Ağıralioğlu galiba cevap verdi orada.
Yalnız onu da sözcülükten almışlar deniyor.
Kaldırmışlar. Yani sözcülük makamını kaldırmışlar.
Kaldırmışlar. Maaşına zam, işine nihayet.
İlginç.
Yani neler oluyor İYİ Parti'de? Şimdi gelelim asıl soruya. Asıl soru ne? Kenara çek koyalım dedik ya. Ümit Özdağ yattı kulağının üstüne, yattı yattı. Sonra bir anda çıktı Ahmet Hakan'ın programına, bombayı patlattı. Bu bir operasyon İYİ Parti'ye.
Amaç ne?
Ha. Amaç ne? Amaç Meral Akşener'in kulağını çekmek. Şimdi HDP orada bir kulağını çekmişti Fatma Kurtulan. Şimdi diyorlar ki Kılıçdaroğlu bugün İYİ Parti'nin İzmir'de kuruluşunun 3. yıl dönümü var. Ve Kılıçdaroğlu da bu yıl dönümü kutlamasına katılıyor. Dikkatinizi çekerim. Tam İYİ Parti'nin içi karışmıştı, karma karışık olmuştu.
Kılıçdaroğlu destek.
Bir el uzatıyor Kılıçdaroğlu, İzmir'e gidiyor.
Evet.
Bu yorumu da şimdi kuvvetlendirecek. Bu Meral Akşener birinci şeyde Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday oldu biliyorsunuz. Ona dediler ki ya ortak aday Abdullah Gül. Bak Abdullah Gül'le kazanabiliriz. Öyle kanaatleri var. Hala var. Ama sen çıkıp tek başına yok dedi. Ben kadın aday olarak kazanacağım dedi. Muharrem İnce'nin de altına düştü. Daha az oy aldı yani.
Oyları. Şimdi Meral Akşener'e bir güven yok. Acaba Millet İttifakı'nın, ki Sayın Bahçeli Zillet İttifakı diyor, İçinde HDP olduğu için ben de katılıyorum. HDP'nin olduğu ittifak Zillet İttifakı'dır. Millet İttifakı olamaz. Millet vatanın bütünlüğünden yanadır. HDP vatanın bölünmesinden yanadır. Onun için HDP'nin olduğu bir ittifak Millet İttifakı olamaz. Yutturmaca o. Kamuflaj, ambalaj. Şimdi bu Kılıçdaroğlu, ben tweet attım, çok hoşuna gitti takipçilerin. Kılıçdaroğlu diyor ki ben CHP Genel Başkanıyım ama Cumhurbaşkanı adayı değilim.
Evet.
CHP ana muhalefet olarak iktidar olmak istiyor ama ben olmak istemiyorum diyor. Aday olmamak suretiyle. Hatta bir espri daha yaptım. Daha adayları belli değil ya. Durmadan erken seçim diyor. Ben de dedim ki ya erken seçim duruyor deyip duruyorsunuz. Daha adayınız belli değil. Yani sen Kılıçdaroğlu olarak şunu mu demek istiyorsun? Erken seçim olsun ama biz adayımızı belli ettikten sonra. Daha adayın belli değil. Şimdi bunlar Meral Akşener'i böyle bir operasyonla hizaya sokuyorlar. Sayın Akşener, bak daha önce yaptığın gibi gene ayrı tarafa çekmeye çalışma. Bu arabadaki atların hepsi aynı yöne gitmesi lazım.
Aa, bir dakika, bu farklı bir bakış açısı. Yani bu sizin söylediğinizi çok söyleyen yok şu anda.
Evet, bilmiyorum. Yalnız Akşener'in bu mesajı aldığı kanaatindeyim. Çünkü geçenlerde bir lafı oldu onun. Yani bu dönem ittifakın hatırına adaylığı düşünmeye de bilirim gibi bir lafı oldu. Çünkü onu ikna etmeye çalışıyorlar. Bak, biz bir aday bulacağız ki o aday hala bence Abdullah Gül. Abdullah Gül neden hala aday diye de sorabilirsiniz. Neden Gül isminde ısrar ediliyor? Şimdi kilit parti Cumhurbaşkanlığı adayında HDP'dir. Yani HDP'nin %10 civarında bir oyu var. HDP'nin desteklemediği, yani içine sinmediği bir aday bu ittifakın, muhalefet ittifakının güçlü bir adayı olamaz. Şu anda HDP'nin açıktan destek verdiği aday isimleri arasında bir tek Abdullah Gül var.
2018'de evet HDP dedi ki biz destek veriyoruz dedi.
Hatırlarsanız o milletvekilinin adını hatırlayamadım şimdi. Diyarbakır milletvekili Diyarbakır'dan dedi ki Abdullah Gül'ün ismi dolaşıma sokulduğunda ya dedi Diyarbakırlılar dedi Abdullah Gül ismine çok sıcak bakıyorlar dedi.
Ahmet Türk de dedi.
Ahmet Türk de dedi.
Ahmet Türk.
Şimdi bakınız, başka HDP'nin sıcak bakacağı bir isim bulmaları kolay değil.
Biz eleştiriyoruz lider falan olmaz Abdullah Gül'den ama yani çaresiz kalınınca zaruretin adayıdır Abdullah Gül. Muhalefetin sıkıntıda olduğu için ismi üzerinde konuştuğu adaydır Abdullah Gül. Yoksa yani Abdullah Gül'le ilgili de o zaman da çok şeyler söylendi yani. 7 sene Cumhurbaşkanlığı yaptı. Onların eleştirdiği pek çok konuda Abdullah Gül'ün sorumluluğu var. Onların ifadesiyle, onların açısından vebali var. Yani aman aman destekledikleri bir aday değil. Ama
Peki İYİ Parti bölünebilir mi?
İYİ Parti <clears throat> iktidar namzeti olmayan ve sadece Erdoğan düşmanlığı üzerine kurulu bir parti olarak İYİ Parti bölünebilir. İçinden istifa eden milletvekilleri çıkar ama bunu Cumhurbaşkanlığı seçimi için Erdoğan'ı devirme adına yapıştırırlar.
Yani benim aklıma şu...
Dağılmasını istemezler. Çünkü inşallah bizim açımızdan 2023'te de Sayın Erdoğan kazanırsa muhalefetin bir daha böyle bir araya gelmesi, ittifak halinde ortak çalışması falan da mümkün olmaz. Zaten 2023 seçimlerinden sonra ne Gelecek Partisi'nin geleceği olur, ne Deva Partisi dertlere deva olur, ne de CHP CHP olur. Bakın. Şimdi bunlar böyle Erdoğan düşmanlığı tutkalı ile bir arada duruyorlar. Yoksa yani kendi başlarına Kılıçdaroğlu aday bile olmuyor. İktidara talip değil. Ana muhalefet lideri iktidara talip değilse, CHP talip değilse Akşener mi talip iktidara yani? Bunlar ancak Erdoğan düşmanlığıyla bir arada duran partiler. Dolayısıyla bunların hakikaten geleceği yok yani. Ama
Peki burada yani şimdi FETÖ'cü olduğu iddia edilen Buğra Kavuncu meselesi İYİ Parti tarafından araştırılmayacak mı? Yani hani yalan söyledi Ümit Özdağ denilip kapatılması da enteresan değil mi? Yani hem FETÖ hem HDP iddiaları.
şimdi bakınız <clears throat> bu Kavuncu'nun FETÖ ile ilgili üzerindeki iddialar öyle kolay geçtirecek iddialar değil. Yani bütün hısım akrabası, babası, kardeşleri, dayısı hepsi bu işin içerisinde gözüküyorlar. Dolayısıyla Enver Altaylı hadisesi ortadayken daha o konuda karar verildiğinde mesela bunun ucu nasıl dokunacak Buğra Kavuncu'ya onu bilmiyoruz. Bir de şimdi hadisenin üzerine gidildikçe bayloklar falan çıkıyor.
Evet.
Yani elbette ki ben de katılıyorum. Kardeş, abi, evlat, baba, dayı, yeğen bunlardan dolayı suçun şahsiliği prensibi var yani.
Suç şahsidir, evet.
Üzerine gidilmez.
Ama
Ama Şeyin lafı durduk yere söylenmiş bir laf değil. Yani CNN Türk'e çıkarken Ümit Özdağ bu iddiaların arkasında duracak bir çalışmayla çıktı yani. Bir hazırlıkla çıktı. Dolayısıyla bu hafta İYİ Parti için çok kritik. Şimdi Meral Akşener bir karar verecek yani Ümit Özdağ ile ilgili.
Evet.
Herhalde tasfiye edecekler. Taşıyamazlar yani. Çünkü İYİ Parti'nin bütün il başkanları Kavuncu'nun arkasında durdular. Şeyin aleyhine bildiri yayınladılar. Ortak bildiri yayınladılar. Yani ben öyle şarkılar var ya, artık ümit yok şeyde. İYİ Parti'de, evet.
İYİ Parti'de. Şimdi buradan aslında şuna bağlamak isterim. HDP'den bahsedeyim. İYİ Parti HDP ortaklığından bahsettik. Aslında